Bir Osmanlı Masalı. Oyunumuzun adı bu. Yepyeni bir oyun, yeni bir kadro. Öncelikle hayırlı olsun diyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Alkışlarınız bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sevgili yönetmenim Can Törtop <laughs> yeni bir grubu yine hazırlamış.
Buradayım.
Muhteşem bir oyun sergiliyorlar. Az önce provalarını izledim. İnanın kahkahadan öleceksiniz. Bu kadar garanti veriyorum.
İnşallah.
Evet.
Çok şenlikli bir oyun yapmak istedik.
Şenlikli bir oyun değil mi?
Bir Osmanlı masalı.
Keyifli.
Evet, e, bin dokuz yüz on dörtte geçiyor.
Hı hı.
Osmanlı zamanında geçiyor. Hurşit Bey'in e, gazinosu mu demek lazım?
Hurşit Bey, Hurşit Bey kim?
Tam arkanızda.
Ben buradayım efendim.
Heh, şöyle Hurşit Bey.
Ama bir gösterin kendinizi. Bir Hurşit'i bir görsün seyirci.
Evet gösterin. Hurşit Bey sizsiniz.
Merhaba. Evet, Galata'da bir meyhanem var.
Aha.
Ee, gereği şekilde eğlendirmeye çalışıyoruz. Ee, zaman
Harikasınız. Hizmet veriyorsunuz.
Ama iyi bir şarkıcısı yok.
insanları.
Onun için şarkıcı arayışında.
Evet.
Evet.
Ama kendisi yalak yılık yavşak namussuz bir adamı oynadığı için ee, nerede bizim Şehnaz'ımıza gidiyor?
Evet. Şehnaz Hanım.
Buradayım.
Ama Şehnaz da diyor ki ona.
Evet.
Ne diyor?
Ben ötmüyorum artık diyorum.
Ötmeyi bıraktım diyor.
Ötmeyi bıraktım diyor.
O da onu gammazlıyor. Onları işte hapse attırıyor falan filan.
Aha. Hı.
Ee, bol şarkılı, bol danslı, kantolar falanlar filanlar güzel bir oyun oldu.
Müzikli bir oyun. Karakterler şöyle bir tek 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 tek. İsim soy isim.
İsa Göksu ben.
Aha.
Oyunda Baron Refik rolündeyim.
Harika.
Eski bir operet sanatçısıydım.
Oh.
Ama bu oyunda maalesef anlatıcıyım.
Evet.
Maalesef.
Gönül Kara Dizdar. E, oyunda hem bir e, şarkıcıyı canlandırıyorum hem de Gülbeden rolünde devam ediyorum.
Hı hı.
Arada da tabelacı kız olarak da çıkıyorum.
<laughs> Pek çok oyuncu birkaç rolde oynuyor.
<laughs> Evet.
Birkaç roldeler.
Evet, çok epik bir e, oyun kurduk.
Harika. Ay, ne kadar güzel ya. Evet.
E, anlatıcılar, çeşitli roller, herkes bol bol girip çıkıyor.
Aha. Hocam oyuna da az kaldı. Sanki bitirelim değil mi?
Evet.
Herkes tek tek tanırsak uzun sürecek.
Toplu tanıyor. Mustafa Bey bak çok heyecanlandı.
Toplu tanıyalım.
Tanıtsın.
<laughs>
Gerçi Mustafa Bey seyirci bilir.
Evet.
Yedi Kocalı Hürmüz'den de bilirler Mustafa Bey'i.
Arkadaşlar bilmezler mi?
Tanıtsın kendisini.
Evet. Çoğunluğu yeni ama bu grubun.
Ee, aslında ikinci kurgu.
İkinci grubunuz.
Evet.
Evet, harika.
Farklı oyunlarda oynadılar, evet.
Aha. Yarın da başka bir grup var. İsmi Kızma Birader. Yarın da komedi bir oyun var yine burada.
Evet efendim.
Sahnehanedeyiz. Üsküdar'da arkadaşlar klimalı püfür püfür güzel bir salon. Yaz gecenizi değerlendirin. Gelin şurada kahkahalarla gülerek, rahatlayarak çıkın diyorum. İnanın mutlu olacaksınız. Hocam tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Birbirinden güzel oyunları böyle seyircilerle buluşturuyorsunuz. Güzel güzel ekipleri tanıma fırsatımız oluyor. Bizler de çok mutluyuz.
Sağ olun, siz de çok destek veriyorsunuz.
Ee, güzel oyuncular yetiştiriyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Arkadaşlar yollarınız açık olsun, alkışlarınız bol olsun.
Teşekkür ederiz.
Sahne hane, Üsküdar, çıkın çıkın gelin. Yarın da komedi güzel bir oyun var.
Çıkın çıkın gelin.
Ee, nereden size ulaşacaklar? Fazla Mesai biletini al, yazın Google'a. Üf, bütün tarihler çıksın. Doğru mu söyledim?
Süper, evet.
<laughs> Evet.
Ağustos ayında yirmi bir seans etkinlik var Sahnehane'de.
Oo, harika.
Bu oyun ve diğer oyunlarda en az üçer kere oynuyorlar.
Aha.
Hepsini biletini aldan, Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Bol kahkahalı komedi oyunlar sayfalarından takip edebiliriz.
Evet efendim.
Hoşça kalın diyeyim.
Teşekkür ederim.
Alkışlarınız bol olsun, size de hayırlı olsun oyun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Geldiniz oyunumuza. Efendim, öncelikle kendimi takdim edeyim. Ben Deniz Baron Refik. Eskiden opera sanatçısıydım. Bu oyunda artık ne kadar oyun denirse maalesef anlatıcı olarak çıkmaktayım.
Ne yapıyorsun?
Abi yok. Hem sen kim olur bana abi diyor. Baron Refik diyeceksin.
Tamam tamam. Baron Refik abi ne yapıyorsun?
Oyunu takdim ediyorum.
E, oyunun takdiminde bunlar yok ki. Bak tek burada. Bunları söyleyeceksin.
Hadi sahneyi. Haydi ama.
Kolay mı? Beni ağlatmak kolay mı?
Kaba kulak hanginiz lan? Bu ne biçim ekmek ya? Bu karganın burada ne işi var?
Ben anlatamam kimin neyim diye tutarım. Hayvan ol hayvan. Hadi yallah.
Ah.
Giderken şunları da kaldır. Hadi demek lokanta demek, lokanta demek.
He, o zaman gelirim amirim.
İyi, restorana gittik. Ne yaparsın?
Eşeğimi bağlarım.
Ne eşeği oğlum?
Benim eşek amirim, kara kaçan.
Oğlum restorana eşekle gidilmez.
Amirim nereye gidilir? Eşekle gidilmez, yürünmez. Çok uzak orası.
Oğlum faytonla gidilir, arabayla gidilir. Yoluyla yordamıyla olmalı. Gelecek cuma valideniz gelsin kızı istesin o zaman.
Baş üstüne efendim.
Müştak Efendi, eğer bir yanlışını görürsem öyle Galata Zaptiye amirinin damadıyım diye sakın şaşırmayasın ha. Yoksa alın bağırsağını boynuna dolarım, bunu bilesin.
Yuvarlak döner, sevda yalancılık, sönmez Allah bela, Allah bela. Göbek bana ise civelek, Galata'da bir salınsak cümle alem kudurur. Fakir.
Bu oyun. Ben Şehnaz, Kirlos sokak kedisi, çöplük güzeli, sarhoş mezesi.